Ne ya bu adamın adı?
Doğrudur Akif.
Tamam. Nerede doğrudur Akif? Akif abi doğru mu? Tamam o yüzden mi?
Çivi de bulur.
Çivi bulur Akif. Abi bu şu ne çivi? Al abi.
Dur. Sen git, ben daha çivi bulayım.
Çıtayı kurtarırım evet.
Ha buldum çiviyi beğenmediler.
Yok çıtayı kurtarırım. Duvara çivi olmasın ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşaat. Ondan sonra pirket. Bu da Muhammed abi. Abi ne diyor, çivi mi buluyorsun?
Çivi arıyoruz abi, çivi.
Abi, aramakla bulunmaz ki. Bu poşet poşet olacak, karton karton olacak. Öyle iş yapılacak. Yerde çivi toplamayla iş mi yürür abi? Harcımız kıvamına gelmiş arkadaşlar. Şu gördüğünüz yere Adana Kozan Horzum Yaylası'na doğru Sulağan Yaylası. Hava güzel bir havada bu inşaat devam ediyor. Güneş değmiş. Uzaklarda bulutlar görünüyor. Türk bayrağımız dalgalanıyor. Fazla rüzgar yok yine de kendini gösteriyor tabii ki.
Ha çıta orada kaldı lan.
Çıtam burada mı kaldı? Tamam abi. Hemen çıtayı veriyoruz. Usta bunu istedi. Sayın usta. Aman. Usta, aman usta. Sayın usta ayağa kaydı.
Ya altında şey varmış ya, bunu görmemiş.
Abi ondan da şey gelmeden oldu gibi ya.
Akif abi. Vereyim mi sana bunu?
Bakacağız abi.
Bakacak. Bakar abi.
Bakacağız abi, bakacağız.
Bakın bakayım abi, olacak mı o iş?
Yok bir saniye Muhammed abi. Keselim hadi. Keselim abi.
Terazini de alacak.
Bir saniye Muhammed abi. Ya yani. Anladım. Teraziyi veriyor mu abi?
Abi teraziyi vereceğim sana.
O ne lan bu dönüyor havada ya?
Abi teraziyi buraya asmışsın sen de.
Lan bu niye böyle dönüyor havada?
Abi dönek o. O olabilir. O normal bir şey. Çünkü kestik bir yerden.
Bir bakıyoruz.
Bak abi.
Muhammed abi hafiften kaldırıyor abi. Kaldırabiliyor musun? Hafiften.
Onun adı kaldırır Muhammed abi, kaldırır. Bir şey istiyor mu abi? Çaya bakacağım ben de.
Sen bak abi, sen bir şey yok. Tamam bakayım. Hafiften bu dönecek. Ya
Neyse iş yaparken azıcık daha çekeyim. Çünkü güzel görünüyorsunuz orada.
Şöyle ettim mi dönüyor, düzeliyor.
Böyle ettim miydi?
Ne abi ağaçtan bu?
Abi kavga etmeyin. Neyse kavga çıkmadan ben kaçıyorum.
Çivi çakayım buna bir dakika.
Arkadaşlar inşaatımız. Bimsler. Gördüğünüz gibi manzara böyle. İnşaatı da şöyle bir uzaktan gösterelim.
Ben çay yapıyordum. Çayı bıraktım, oraya gittim. Çaydanlığımız arkadaşlar. Semaver çayı. Şuradan odunlarımızı atalım altına. Yansın. Çayımız burada olurken.